Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar memleketteyim. Babamın aracında da bir far ampulünde sorun var. Gördüğünüz üzere bakın. Şurada sağ tarafın ampulü yanıyor. Ya bana göre sağ taraf. Bu tarafta da ampul yanmıyor arkadaşlar. Kısa farımız yanmıyor. Uzun far da yanıyor. Böyle bir arıza tespit ettik. Şimdi bunun ampulünü değiştireceğiz. Yine benim kendi aracımda Megane'da değiştirdiğim gibi ampulünü değiştireceğiz. Yine ampul değiştireceğimiz için de bir parçacıdan Osram'ın H4 ampulünü aldım. Nissan Note'larda H4 ampul geçerli oluyor arkadaşlar. İnternette de bunun araştırmasını yapmıştım. Osram'ın Bilux halojen H4 12 voltluk ampulünü satın aldık. Bunu uygulamasını yapacağız. Far ampulünün nasıl söküldüğünü de size göstereceğim. Daha sonrasında tekrar yerine bu Osram'ın ampulünü monte edeceğiz. Ondan sonrasında deneme yapıp olup olmadığına bir bakacağız arkadaşlar. Öncelikle far ampulümüzü, yani patlak olan, çalışmayan far ampulümüzü yerinden çıkarmaya çalışacağız. Nasıl çıkaracağız? Onu öncelikle sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın Nissan Note'larda, Nissan Note'ların far yuvalarında arkadaşlar şu kısım, yani eski ampulümüzü çıkarıp yeni ampulümüzü koyacağımız yer. Şurada bir plastik aksam var. Onu yerinden çıkaracağız. Şu zaten ampulün soketi. Onun arkasında da ampul var. Ampulü tutan bir kıskaç var. Yine Megane'da gösterdiğim gibi bir kıskaçlar var. Aynı o şekilde. Bunda da bir kıskaç var. O kıskacı çıkarıp ampulü yerinden çıkaracağız. Daha sonrasında yeni ampulü takıp soketine montajı tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şu plastik aksamı kolayca yerinden çıkaracağız. Bakın şöyle çektiğiniz zaman zaten kendine geliyor. Bakın şöyle bir aparat görebiliyorsunuz. Daha sonrasında şurada bir soket var. Bakın gösterelim hemen. Görüyorsunuz orada bir soket var arkadaşlar. O soketi çıkarmadan üstte bir kıskaç var arkadaşlar. Şu tarafta, onu nasıl gösteririz bilemiyorum ama en iyisi çıkardıktan sonra gösterelim. Bakın arkadaşlar, şu kıskacı görüyorsunuz. Şu bahsetmiş olduğum kıskaç, farı, ampulü tutan kıskaç bu. Soketi de ampulden ayıracağız. Ondan sonra patlak ampulümüzü yerinden çıkarmış olacağız. Arkadaşlar biraz ampulümüzü zor çıkardık. Gerçekten uğraşa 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 buraya iyice oturmuş bu. Bu arkadaş bayağı uğraştırdı bizi ama uzun uğraşlar sonucunda yerinden söktük. Şimdi tek yapmamız gereken şey bu eski ampulümüzün yerine şurada Yeni ampulümüz şu arkadaşlar, bakın. Bu şekilde aynısı. Fark yok arada. Bunu şimdi monte edeceğiz. Püf nokta şu arkadaşlar. Şimdi böyleyken ampulü takmamamız lazım.
Evet.
Kıskaca önce kıskacın arasından ampulümüzü yerine oturtacağız. Ondan sonra biz soketimizi takacağız. Yani bu şeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, şu anda oturdu yerine. Kıskacımızı şimdi yerine çıt diye ses geldi, bakın. Oturttuk. Şimdi soketimizi, şu soketimizi oturtacağız yerine. Bakın çıt diye ses geldi, duydunuz. Bunu da yerine oturtalım. Şöyle. Kıskacımızı oturtmuştuk hatırlarsanız arkadaşlar. Şimdi şu plastik aksamı da yerine oturtuyoruz. Şu an montaj aşamamız bitti arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Acaba çalışacak mı? Şimdi arkadaşlar montajımızı yaptık. Kontağımızı taktık. Şimdi far ampullerimizi çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı? Hatırlarsanız şu taraftı. Evet.
Ben bir namaz kılacağım.
Şurası da yanıyor. Burası da yanıyor. Arızalı olan kısım buraydı. Arızayı çözmüş olduk. Bir de uzunları yakar mısın abi? Uzunları da tamam. Bakalım. Tamam. Kısaları tekrar yakar mısın abi? Kısaları da yaptık. Ve bir tamiratın daha sonuna gelmiş olduk. Başarılı bir şekilde arkadaşlar. Bu sefer Nissan Note ampulünü değiştirdik. H4 Osram'ın ampulünü aldık ve montajını gerçekleştirdik. Umarım size de faydalı olur bu video. Nissan Note olan arkadaşlar far ampullerini kendileri kolayca değiştirebilirler. Kendin yap serisi gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Emeğimiz için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, varsa yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.